Merhaba, Şehir Ekranı T V'ye hoş geldiniz. Konumuz çocuklar ve oyun. Çocuklar için oyunun önemi. Ben bu konuyu iki başlık halinde ele alıyorum. Bir, çocuklar için oyun öğreticidir. İki, çocuklar için oyun sağaltıcı, iyileştiricidir. Çocuklar için oyun bu iki maddeden ötürü önemlidir. Birinci maddeyi ele alalım önce. Çocuklar için oyun nasıl öğreticidir? Şöyle ki çocuk oyun oynayarak hayatı deneyimler. Evcilik oynar, doktorculuk oynar, öğretmencilik oynar. Her seferinde rolleri tekrar tekrar deneyimler. Annelik rolünü deneyimler, hasta rolünü deneyimler, doktor rolünü deneyimler, sorumluluk sahibi insan rolünü deneyimler. Deneyimler ve öğrenir. İkincisi, nasıl öğren, öğrenir maddesinin ikincisi, çocuk sınıflandırma yapar, yapboz oynar, eşleştirme yapar, Lego oynar, hamur oynar. Böylece hem el becerileri hem bilişsel becerileri gelişir. Çocuğunuzun iyi bir matematiği olmasını istiyorsanız, okul hayatı boyunca iyi bir matematiği olmasını istiyorsanız çocuğunuza okul öncesinde bol bol oyun öğretin, oyun oynatın. Sınıflandırma yapsın, parça bütün ilişkisini geliştiren oyunlar oynasın, oynasın, oynasın ve matematikle ilgili yetileri gelişsin. İkincisi, oyunun önemi, ikinci madde, çocuk için iyileştiricidir, sağaltıcıdır diyoruz. Peki bu nasıl? Okul öncesinde, bebeklik döneminden itibaren çocuk için oyun iyileştiricidir. Çocuk oyunda iyileşir. Bir sürü olumsuz durum yaşamış olabilir. Can acımış olabilir, hayal kırıklığı yaşamış olabilir, korkmuş olabilir, gergin bir dönem geçirmiş olabilir, stresli bir dönem geçirmiş olabilir, kayıp yaşamış olabilir, bir yakınını kaybetmiş olabilir. Çocuk bütün bu olumsuz duyguları e, oyunda sembolik olarak tekrar yaşar, deneyimler ve bu onu iyileştirir, iyileştirmeye başlar. Yüksekten düşmüştür, çok canı acımıştır, e, kolay atlatamamıştır bunu. Oyunda sürekli bebeğini yüksekten düşürür, yüksekten düşürür, yüksekten düşürür.
Kavga etmiştir, çözememiştir, bebekleri kavga ettirir, arabaları çarpıştırır, çarpıştırır, çatışma yaşıyordur, çarpıştırır. Sonra çatışmayı arabaları e, kendi aralarında konuşturur, anlaştırır, devam ettirir yollarını. Hem bir iyileşme sağlamış olur, olumsuz duygularıyla ilgili e, olumsuz duygularını açığa çıkarır, bir iyileşme sağlamış olur. Hem de öğrenmiş olur, çatışır ve çatışma çözmeyi öğrenmiş, deneyimlemiş olur. Eğer çocuğunuz olumsuz bir duygu yaşadıysa, bir durum yaşadıysa ve çok etkilendiğini düşündüyseniz çocuğunuzla beraber ona eşlik edeceğiniz oyunlar oynamasını sağlayabilirsiniz. Ama oyunda siz müdahaleci olmayacaksınız. Çocuğu yönlendirmeyeceksiniz. Hatta gerekiyorsa, istiyorsa çocuk sizi yönlendirecek. Siz sadece ilgiyle, e, sevgiyle, şefkatle çocuğu takip edecek, ona eşlik edeceksiniz. Çocuğun kendi kendine oynadığı oyunlar da çocuğu iyileştiriyor, çocuğa iyi geliyor. Ama ilgili, şefkatli, sevecen biriyle, bir yetişkinle oynadığı oyunlar kadar etkili olmuyor. Bol oyunlu günler dilerim. Görüşmek üzere.